Arkadaşlar merhaba. Yeni bir günden hepinize iyi günler. Umarım gününüz çok güzel geçmiştir. Ben bu videoyu yüklediğimde muhtemelen zaten e, Türkiye'de gündüz olacak. Siz de izleyeceksiniz. O zaman günaydın. E, ben bugün ne yapacağım arkadaşlar? Bugün benim tek bir dersim vardı. Saat dokuz buçuktan on bire kadar. O Macan geldi. Ya Jeep alacak olsam sadece bunu alırım. Çok güzel ya. Arkadaşlar bugün tek dersim vardı dediğim gibi dokuz buçukta on bir arası. Ona gittim geldim, eve geldim, bir parti, birazcık dinlendim. Şimdi geçen gün Best Buy'dan, Best Buy dediğim yer arkadaşlar elektronik dükkanı. Şöyle görebilirsiniz. Ee, modem almıştım internet için. O modemi iade edeceğim. Arkadaşlar Amerika'nın şöyle bir güzelliği var alışveriş konusunda. Her aldığınız şeyi bir ay içerisinde iade edebiliyorsunuz. Bu gerçekten çok güzel bir şey. Sorgusuz sualsiz her şeyi iade alıyorlar. Ee, onun dışında ne yapacağım? İnternetten Hollister'dan kendime sipariş vermiştim. Deniz şortu, şort vesaire hepsini aldım. Yaza hazırlık. Ee, onları internetten sipariş verdim. Site, e, kendi mağazalarına geldi. Şimdi ben gidip mağazadan teslim alacağım. Mağazadan almayı seçtiğiniz zaman mağazalar arası transfer daha hızlı olduğu için sizin evinize kargolamaktansa e, direktman mağazaya yönlendiriyorsunuz Hollister'dan eğer bir şey alıyorsanız. Mağazadan alıyorsunuz. Ben gidip mağazadan daha sonra alış-, alıyorum. Ee, onun dışında arkadaşlar şimdi yola çıkacağım. Hadi hep beraber gidelim. Arkadaşlar şu an yanımda S beş mevcut. R S beş. Muhteşem bir araba. Onun hemen önünde, buyurun böyle buradan göreceksiniz. Kendisi F on M beş arkadaşlar. F on M beş dendi mi? Ya bu geçen gün bir marş yaptı. Böyle var ya, püf, böyle benim canıma okudu ya. Bu bir arkadaşlar, bu Asyalı. Ya o tarz arabalara sahip olanlar mesela benim çok arkadaşım var, böyle G T R'ları falan vardı. Ya şimdi hepsi gitti ayrı mesele de. Ee, hepsi Asyalı. E, muhteşem paraları var ve o paralara nasıl sahipler inanın anlamıyorum. Gerçekten ya burada ben bir tane bir keresinde bir kız görmüştüm yürüyüş yapıyorken S L S A M G kullanıyordu. Dedim saygılar yani, hani gerçekten e, çok güzel arabalara sahipler, çok güzel paralara sahipler Asyalılar. Evet arkadaşlar, arabaları da gösterdik. Şimdi gidelim, iademizi yapalım, alacaklarımızı alalım. Görüşmek üzere biraz sonra.
Evet arkadaşlar, Best Buy'a geldim şu an. İçeri doğru ilerliyorum. Burası da bir alışveriş mekanı. Şöyle göstereyim. Burası yatakçı. Ondan sonra şöyle göstereyim. Karşıda büyük market. Orası e, şu görmüş olduğunuz köşedeki mekan yemek bölgesi. Ondan sonra burada ev şeyleri satan yer var. Boyadır vesaire. Best Buy da burası arkadaşlar. Ee, Best Buy arkadaşlar Black Friday'de önüne bir ay önce insanlar gelip kamp kurmaya başlıyorlar. Black Friday ne, onu da daha sonra anlatacağım. Ama gerçekten çok ilginç bir alana dönüşebiliyor Best Buy. Ee, şimdi ilerliyoruz. Bugün de hava çok sıcak ama sıcak ama rüzgar var. Rüzgar adamı böyle abuk subuk halde şey yapıyor. Bu arkamdan geçen iki araba az önce tokuşuyordu arkadaşlar çıkarken. Çünkü ayna kontrolleri hiçbir şekilde yok. Çevre kontrolleri sıfır. Ben şimdi Best Buy'a giriyorum. Ee, kameranın açısı çok değişecek arkadaşlar. Kusura bakmayın çünkü içeri girerken çaktırmayacağım kimseye. Siz de çaktırmayın. Hey, how are you? Yeah.
To help your uh, customer service.
Okay, I'm gonna walk around first. Evet arkadaşlar, şu an Best Buy'ın içindeyim. Ya normalde video yapmam kesinlikle yasak. Ben şu an köşe bucak saklanarak video yapıyorum. Ee, arkadaşlar Best Buy'ın bir güzel özelliği, e, atıyorum. Şimdi bakın burada kolon var mesela. Bu kolonun fiyatı yüz elli dokuz dolar mesela. Ee, fakat farklı bir yere gittiniz. Orada Atıyorum bu kolonu yüz dolara gördünüz. Best Buy'a gelip diyorsunuz ki ben bu kolonu yüz dolara gördüm. Nerede gördüğünüzü söylüyorsunuz. Onlar sizin için orayı bulup konuşuyorlar ve diyorlar ki hani bizde yüz dolar, bizde yüz elli dolar. O zaman e, müşteriyi haklı bulup yüz dolara kolonu veriyorlar arkadaşlar. Bu bilgiyi verdikten sonra şimdi Hollister'a geçiyorum. Arkadaşlar merhaba tekrardan. E, şu an alışveriş merkezinin içerisindeyim. Ya ben şurayı ne zaman görsem kartal yuvası zannediyorum. Ee, hep bir heyecan geliyor. Fakat kendisi Amerikan futbolu takımıymış. Ee, demiştim şey yapıyorlar, sinemayı theater diye çağırıyorlar. Bakın arkadaşlar, burası theater. Ee, onun dışında ilerliyoruz. Şimdi ben Hollister'a gidiyorum. Hollister'dan almam gereken şeyleri alacağım. Ee, onun dışında birçok böyle çok, ya şu kadın, ya mağazanın içini şimdi göstermiyorum. Burası zaten kuyumcu, iyice şey yaparlar. Ee, onun dışında arkadaşlar burada telefonları falan tamir ediyorlar. Ondan sonra çok Türk var. Türkleri nereden tanırsınız arkadaşlar? Türkleri helikopter satıyorlarsa, tahta oyuncaklar satıyorlarsa, bir de böyle bungee jumping tarzında bir şeyler, onlardan tanıyabilirsiniz hemen. Ee, genellikle o işleri yapıyorlar ve yani başarılılar. Sağ olsunlar, şöyle özellikleri var. Sağ olsunlar ki yani Türklere çok yardımcı oluyorlar. Aa, ilerliyoruz. Arkadaşlar şurası GameStop, görmüş olduğunuz oyun satan yer. Fakat şöyle bir olay var. Ee, eğer ki bir arkadaşınız Amerika'da vesaire varsa ve PlayStation oyunu istiyorsanız kendisinden çalışmaz. Ee, ülkesel bir şeyler var PlayStation'da ve dolayısıyla farklı ülkeden gelen oyunlar Avrupa'da çalışmıyorlar. Ee, ilerliyoruz. Alışverişle alakalı bir bilgi vereyim arkadaşlar. Her şey çok ucuz. Onun dışında şöyle bir olay var. Asyalılar çok olduğu için anında her şeyi bitiriyorlar. Her şey bitiyor. Yani ayakkabı alacaksınız mesela, atıyorum ayağınız kırk iki numara. Onların da ufak olduğu için ayakları falan anında bitiriyorlar. Hemen bitiyor. Ben şimdi Hollister'ın içine gireceğim. Kameranın açısını tekrardan değiştirip kamerayı avucuma alacağım. Hollister'ın mağazasının içini görmüş olacaksınız arkadaşlar. Dışarıdan görünümü bu. Bu şekilde devam ediyoruz.
Herkese merhabalar, günaydın. Nasılsınız? Ben iyiyim, teşekkür ederim. Aa, bugün alışverişe gittik, geldik vesaire. Arkadaşlarımızın sorusu var. Onlara hemen cevaplayalım. Bir arkadaşımız gerçekten çok güzel bir soru sormuş. Gerçekten onu çok sevdim. Ee, onu hemen şimdi açacağım. Bir dakikanızı istiyorum sizden. Bakayım buraya mı yazmıştı? Bakıyorum hemen. Ee, o değil. Heh. T K Tuğcan isimli bir arkadaşımız. Kaan abi sana bir sorum olacak. Ben daha on altı yaşındayım ve Amerika hayalim var. Bana daha çok gençsin diyorlar ve evet gencim de sorum şu ki ben askerlikten sonra Amerika'ya gelsem çok geç olur mu? İkincisi Amerika'da mesela insanlar medeni diyorlar. Yalnızlık çeksem bile kafeden veya yoldan bir insan çevirip tanışabilir miyiz? Aa, arkadaşlar ya bunu söylemek tabii ki bana düşmez fakat hayaliniz varsa kesinlikle peşinden gidin, hiçbir zaman bırakmayın. Buraya gelmek benim hayalim değildi fakat burada ilerlemek benim hayalim oldu. Ee, ben buraya geldiğim zaman tanıdıklarım, tanıdık çevrem hepsi ya Kaan orada yapamaz vesaire dediler. Fakat ben daha öncesinde de yapmıştım. Daha önce yurt dışına çıkmıştım. Daha öncesinde de yapmıştım. Geldim çatır çatır kartallar gibi yapıyorum. Allah'a çok şükür. Onun dışında gençsin, erken, e, erken değil. Sonuçta niçin erken olsun? on altı yaşındasın. Tam zamanı aslında baktığın zaman. Ben kaç yaşında gitmiştim? Ben dokuz, dokuzuncu sınıfta gittim ben. İlk Kanada'ya gitmiştim. Bak dokuz ben üf, hesap bile yapamadım şu an. Kaç oldu? Valla ben on beş yaşında falan gittim herhalde ilk Kanada'ya. Tabii. sekizden mezun oldum. Liseye geçtim. Hazırlık, hazırlık okumuştum lisede çünkü. Hazırlık, hazırlıkta gittim. Hazırlık sonu gittim. Hazırlık ortasında ilk Amerika'ya geldim. Hazırlık sonunda Kanada'ya gittim üç ay. Okulla gittik ama tek başına kalıyordun ailede. Okula kendi başına gidip geliyordun. İngilizce seviyesi, hazırlık hani çok iyi değil. Hayalin varsa kesinlikle peşinden gitmeni sana tavsiye ediyorum. Bu bir abi tavsiyesi. Eğer ki, e, hayalin varsa koş peşinden. Yürüme, koş.
Onun dışında insanlar medeni mi? Arkadaşlar, insanlar medeni. Bir arkadaşımız da Türkiye ile şeyi, e, Türkiye ile Amerika arasındaki arkadaşlıkları kıyaslayabilir misin demişler. Arkadaşlar, insanlar medeni. Fakat arkadaşlıklar, kafeye gidip birisiyle tanışabilir misiniz? Tabii ki tanışırsınız. Kesinlikle. Fakat e, yoldan bir insan çevirip tanışabilir misin? Tanışırsın ama hani genel olarak ya gel yeğenim bir tanışalım dediğin zaman tabii ki de kimse gelip seninle tanışmaz o şekilde. Geçerken otururken bir bankta muhabbete başlarsın vesaire. O şekilde olur. Onun dışında dediğim gibi arkadaşımız arkadaşlıklar arasındaki farklılıkları söylememi istemişti. Arada çok büyük farklılık var mı? Var aslında. Nedir o farklılık? Mesela arkadaşlar, kimse bedavaya bir şey yapmaz. Şimdi biz mesela bizde olduğu zaman her şeyimizle biz arkadaşlık yapıyoruz. Ya tabii ki çatlak yumurtalar tabii ki oluyor. Olacak da her zaman olur onlar. Fakat e, onun dışında gerçekten mesela benim bir arkadaşım var. Biz yedi senedir arkadaşız kendisiyle. Adı Yiğit. Seviyorum seni. Ee, Türkiye'de ben buraya geldim. Ben buraya geldiğimde yalnızdım vesaire. Annemle beraber kaldım. İlk başlarda çok sıkıldım. Dışarı çıkamadım. Arkadaş edinemedim vesaire. Ee, fakat hani hep yanınızda olan bir olması gereken bir kişi vardır. O o kişiydi. O oldu ve iyi ki de oldu. Aynı zamanda ben dediğim gibi ilk annem de buradaydı. Ee, biz beraber yaşadık. Babam İstanbul'daydı vesaire. Ee, ben hepinizin önünde onlara çok teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten beni buraya yolladılar. İyi bir eğitim almam için kendilerinden çok büyük fedakarlık yapıyorlar. Allah bin kere razı olsun. Her zaman söylüyorum içimden, yüzlerine karşı söylemiyorum. O yüzden şimdi buradan bu videoyla da söylemiş olalım. Aile önemli arkadaşlar. Ee, arkadaşlıklara devam ediyoruz. Evet. Ne dedik en son? Kimse bedavaya bir şey yapmaz. Arkadaşlar bir de şimdi deseniz ki bir Amerikalı arkadaşınız var diyelim. Amerikalı. Burada doğmuş büyümüş. Her şeyi geçtim. Bir canınız çok sıkkın mesela. Acayip canınız sıkkın. Ailede bir şey oldu vesaire. Çok canınız sıkkın. Size, size tek söyleyecekleri şey "Oh, I'm sorry man. I feel bad for you." Sadece söyleyecekleri bu. Ve hani yapabileceğim bir şey var mı? Ya geleyim, ayıp ediyorsun lütfen. Söyle bak hemen, bizim tanıdık var, bir doktor vesaire lazımsa hemen şey yapalım. Gecenin ikisinde arayamazsınız. Açmayabilirler muhtemelen. Gecenin dokuzunda arkadaşlar birisini aradığınız zaman e, ayıp olarak adlandırılıyorlar. Akşam dokuz yani. Gece dokuz derken akşam dokuz. Onun dışında e, çok canınız sıkkın yine. Yani kız arkadaşınızdan ayrıldınız. Arkadaşınız dedi ki size "Oh, I'm sorry man, I feel bad for you." Ondan sonra Dediniz ki ya birader benim evde rakı var. Gel bir rakı içelim. İçemez bir. İkincisi, siz ona derdinizi anlatırken onun size anlatacağı şey köpeğini nasıl yetiştirdiği, işte benim bahçemde şu yetişiyor vesaire. Yani zıt kutuplar birbirini çekiyor ama burada zıt kutuplar birbirini itiyor böyle. Hani çok ilginç gerçekten. Ee, onun dışında arkadaşlıklar, ya mesela atıyorum kavga ettiniz, kavga çıktı, hiçbir tanesi karışmaz. Yani sizi böyle videoya çekerler. Herkes ya inanılmaz komik gerçekten, bir kavga çıkıyor mesela. Birisi arkadaşlar hemen başlıyor video çekmeye. Çok komik yani, ben bilmiyorum. Ee, bakalım arkadaşlar, sonra bir sorumuz daha olacaktı. Üniversiteler ve college'ların hepsi paralı. Bu konuyla alakalı Uğurcan Ünaydın yazmış. Ben onu daha sonraki bir videoda konuşacağım. Çünkü okulla anlatmam gereken bir şey var. Vize, okul, I yirmi bir vesaire, onların hepsini anlatacağım. Onun dışında bakıyorum ya, bir tane daha bir soru daha vardı. O arkadaş bahsetmişti ama. Heh, evet. Pink Turka isimli bir arkadaşımız yazmış, demiş ki o kadar sene yalnız yaşamak zor olmadı mı? Alışma sürecinden bahseder misin? Bir de Amerika ve Türkiye arkadaş ortamı. Heh, demek ki aynı, evet, aynı arkadaştan bahsetmişim. Cana çok yakın gelmişim. Çok teşekkür ederim. Ben olduğum gibi davranmaya çalışıyorum arkadaşlar. Yani hani oraya buraya video çekiyorum diye hani hiçbir şekilde kasılmanın vesaire bir anlamı yok. Ben olduğum gibiyim. Ee, bunun için teşekkür ederim. Yaşım yirmi üç arkadaşlar. Ben yirmi üç yaşındayım. O kadar sene yanlış, yalnız yaşamak zor olmadı mı? Arkadaşlar ben buraya ilk taşındığım zaman bizim evimiz vardı. Biz ev almıştık. Bizimkiler ev aldı sağ olsun. altı ay burası, altı ay Türkiye yapalım dediler. Fakat yapamadılar. Gerçekten zor bir olay. altı ay burası, altı ay orası vesaire. Hani çok kurulu bir düzeniniz olacak. Türkiye'de para akışınız gerçekten çok iyi olması gerekiyor. Onu yapmanız için gerçekten yani çok büyük meblağlara ihtiyacınız var. Onun dışında e, o kadar sene yalnız, yalnız yaşamak zor olmadı mı? Üçüncüye tekrarlıyorum. Artık ben bunun cevabını vereyim. Dediğim gibi bizim evimiz vardı. Ben annemle burada yaşıyordum. Alışma sürecinde sağ olsun kendisi, Allah bin kere razı olsun, benimle beraber burada oldu. Alıştım. Arkadaşlar ailenizle gelmeyin. Vallahi gelmeyin. Çünkü niçin? Ailenizle geliyorsunuz. Aileden bir üye olmasına o kadar alışıyorsunuz ki. O gittikten sonra yani gerçekten çok zor zamanlar sizi bekliyor olacak. Dolayısıyla aileyle kesinlikle gelmeyin. Benim annem döndükten sonra ben bu apartman dairesine taşındım. Ee, gerçekten Yani depresyona girmiştik, girmiştim. Ben berbere gelmiştim mesela Türkiye'ye. Dedi ki abicim dedi sen saçlarını ne yaptın? Saçlarım bile kırılmıştı yani. O kadar kötü bir durumdaydı yani. Zor muydu? Tabii ki zordu. Çünkü neden? Ee, zor oluyor arkadaşlar. Yabancı bir ülke, kültür farklılığı var vesaire. Bir de ben aileme bağlı bir insanım. Ben hani e, ailesine ailesini seven bir insanım vesaire. Arkadaşlarınız orada. Burada arkadaşlıklar dediğim gibi çok zor. Saçma sapan arkadaşlık ilişkileri var. Ee, alışma süreci eğer ailesiz geliyorsanız çok kolay atlatırsınız gibime geliyor. Eğer çok arkadaş canlısıysanız, ama o kadar arkadaş canlısı olmayın. Çünkü e, gerçekten çok ilginçler. Mesela arkadaşlar ben matematik dersi alıyordum. Şimdi matematik dersi alıyorsanız grup halinde çalışmalar çok önemlidir. Benim evimde yerler var. Giriyorsunuz, yirmi dört saat açık. Ders çalışıyorsunuz. Hep beraber bütün öğrenciler, arkadaşlarınız vesaire. yirmi dört saat açık oralar. Ben dedim ki arkadaşlar, bu bir sene falan oldu. Dedim ki arkadaşlar gelin dedim şey yapalım. Benim dedim çalışma yerleri var, orada çalışalım. Bana bir bakışları vardı. Hani sanki çok ağır bir küfür etmişim de yani anlatamam o bakışı. Gerçekten anlatamam. Çok saçma. Çay suyum e, fokurdu ya, geliyorum hemen. Evet, dediğim gibi arkadaşlar e, gerçekten yani çok saçma sapan şeyler var. E, onun dışında alışma sürecinden mesela alışma süreci dediğim gibi az önce de bahsettim. Fena değil, gerçekten güzel. Arkadaşlar zorluğu seviyorsanız buraya gelmenizi gerçekten tavsiye ediyorum. Burası sizi hani şöyle örnek vereyim ben size. Cama şekil vermeniz için önce eritmeniz gerekir. Daha sonra şeklini verirsiniz ya. Aynı şekil. Önce eriyorsunuz, daha sonra şeklinizi alıyorsunuz. Yani bu gerçekten kişisel gelişim için bence çok önemli. Ben dediğim gibi arkadaşlar buraya geldiğiniz zaman bir olay daha var. Buraya geldiğiniz zaman kesinlikle sporu elden bırakmayın. Ben ilk geldiğim zaman gerçekten ben çok zayıftım. Yani tahmin edemezsiniz. Hatta videoya ekleyeyim. Gerçekten çok zayıftım. Daha sonra bir kilo almaya başlıyorsunuz. Durduramıyorsunuz kilo almayı.
O yüzden yemeğinizi kendi evinizde yapın. Bunlar çok önemli şeyler. Hem para e, akışını durdurabilirsiniz. Aynı zamanda çok önemli e, kilo almazsınız. Bunlar çok önemli şeyler. Su için bol bol. Sular burada ucuz. doksan dokuz sente e, ne alıyorsunuz? Kocaman böyle dediğim gibi bir galon, yani üç nokta yetmiş sekiz litre su alıyorsunuz. Yani bir dolar olsa üç milyon yapar. Yani üçte çarptım. Onun dışında arkadaşlar benim bugünkü videom bu kadar. Zaten öncesi de var. Bayağı bugün sizle beraber olduk. Ee, kendinize çok iyi bakın. Dediğim gibi Uğurcan Ünaydın arkadaşım, e, umutsuzluğa kapılma, senin sorunu bir videoda anlatmak istiyorum. Çünkü böyle parça pinçik olmasın. Çünkü dediğim gibi okul, vize, I yirmi D vesaire bunların hepsini bir şeyde anlatacağım. Ee, onun dışında kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Arkadaşlar arkadaşlarınızla videoyu paylaşın. Yorum yapın. Sorular yazın. Sosyal medyadan mesaj gönderebilirsiniz. Benim sosyal medya hesaplarım herkese açık. Saklayacak bir şey yok. Atom parçalamıyoruz sonuçta içeride. Ee, kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.